Şunu diyecektim. Eğer bir şeye ihtiyacın olursa lütfen bana söyle.
Sene, Saavi bunu yapmaz desene, sen de biliyorsun. Doğruyu söyle, konu kapansın.
Her Halimle Sev dizisi yeni bölümde neler olacak? Saavi'nin ortaya çıkardığı evraklar şok etkisi yaratır. Belgelerde Rakşam'ın evlatlık olduğu belirtilmektedir. Dolayısıyla Sonam, Saavi'yi suçlar, Saavi ise durumu açıklamaya çalışır ama Sonam belgelerin kötü bir şaka olduğunu ve herkesin önünde açıklanmasını istemediğini söyler. Vedika'nın eski tanıdığı evlat edinme ofisinden gelen kadın, Vedika ve Satyam'ın 27 yıl önce Rakşam'ı evlat edindiğini açıklar. Rakşam, durumu kabul etmekte zorlanır ve şaka olduğunu düşünür. Vedika, Rakşam'a kağıt parçasının aralarındaki bağı değiştirmeyeceğini, onun her zaman oğlu olarak kalacağını anlatmaya çalışır. Sonam, Rakşam'ın kaybolduğunu fark edince büyük bir endişe yaşar. Rakşam'ın evi terk etmesine kimse engel olacamayacak. Öte yandan Sonam çılığına döner ve Saavi'yi suçlar. Bu durumda Nityam ve Saavi tekrar yakınlaşmaya başlarlar. Saavi ve Nityam için aşkın ilk adımları atılmaya başlar. Dimpi ise eve dönüşü ile planlarını hazırlar ve herkesi sözleriyle zehirlemeye çalışır. Bu sırada Saavi Sonam'ı sakinleştirecek ve Rakşam'ı eve dönmeye ikna edeceğini belirtelim. Her Halimle Sev dizisini sevenler videoyu beğenmeyi unutmasınlar.